Efendim şu tarafa geçelim istiyorsanız.
Geç.
Böylece aradaki mesafeyi kapatıyor.
Diğer tarafa
Allah'ın izniyle.
Ahmet.
Burada da hasadını yapıyor.
Hasadını yapıyor.
Evet, gördüğünüz gibi son derece
Evet, maşallah.
güzel ürünler afiyetle insanımızla buluşacak inşallah. Yer fıstığı ilimizde özellikle 2017 yılından itibaren yapılmaya başlandı. O yılda 8 bin dekarken bugün çok şükür 60 bin dekarı bulmuş durumdayız. Ve Sayın Genel Müdürümüzle de konuştuk. Şu anda Türkiye'de yer fıstığı hasadında 3. sıradayız. Bu Silopimize, Şırnak'ımıza yakışan bir netice. İlçemizde 10 köyümüzde bu faaliyet yapılıyor ve 400'e yakın çiftçimiz de bundan gelir elde ediyor. Geçen yılın rakamlarına göre dekar başı brüt yaklaşık 3000 TL gelir var. Bu sene tabii fiyatlar biraz daha arttı ve şu anki rekolteye göre çiftçimizin eline yaklaşık 330 milyon TL para geçecek. Kazanç elde edecek.
Sayın Bakanım, efendim şu an Şırnak Silopi'de çiftçilerimizle, Sayın Valimizle, belediye başkanımızla beraberiz. Bir yer fıstığı hasat şenliğindeyiz.
Tabii ki Şırnak'tan ve Silopi'den güzel haberler almak bizim için son derece iyi. Şırnak'a özel bir ihtimam, özel bir ilgi gösterdiğimi de hepiniz biliyorsunuz. Bugün itibariyle yapmış olduğunuz yer fıstığı şenliği geçen yıl itibariyle 2019'da 30 bin dekar olan toplam üretimin bu yıl 60 bin dekarda olması son derece önemli.
Tabii ki üretimin de 20 bin tonlara gelmiş olması çok güzel. Bu da Şırnak'ın ilk 3 ilden biri olduğunu gösteriyor. Allah'a şükürler olsun ki artık Şırnak hep güzelliklerle, rekorlarla iyi konularda çok anılmaya başladı. Ve biz de bu konuda Tarım ve Orman Bakanlığı olarak her konuda Şırnak'ımızın, Şırnaklılarımızın, vatandaşımızın, belediyemizin, valiliğimizin yanındayız. Şırnak'ımıza biz bugüne kadar aşağı yukarı 18 yılda 518 milyon lira destek verdik. Bu 4 misli de tarımsal gayri safi hasılanın artmasına sebebiyet verdi. Ama şunu da söyleyeyim, Şırnak çok daha fazlasını hak ediyor. Çok daha fazlası yapılabilir. Çok çok daha fazlası için biz bakanlık olarak Şırnak'ımızın, Şırnaklılarımızın emrindeyiz. Şırnak bundan sonra ne derse o olacak. Hep onu söyledik. Onu da tekrar ediyoruz. Ben tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.